Arkadaşlar bu videomuzda e, şarj başlığını e, nasıl e, tamir edebiliriz? Akşam arkadaşlar tablet taktım, tamam mı? Tablet taktım, oyun oynayacaktım. Huawei markası vardı. Oyun oynayacaktım. Buradan bu kablo ısındı. Şuradan da koptu galiba. Bakın şöyle şuraları ellediğimde bakın. Bak yani şurası
Yola gidelim demişler. Gidelim yapalım.
çok kopuk. Şimdi burayı nasıl tamir ederiz? Lehim atacağız. Tamam mı? Lehim atacağız. Lehim makinesini de şöyle koyalım. Lehim atacağız. Bir de globe elektrik bandıyla e, çok güzel e, saracağız. Şimdilik. Şöyle.
Ya dedim ben dedim erken falan gitti işte ne yaptınız diye.
Bilmiyorum ki kalktığımda üçü uyandırdı beni. on iki on geçiyordu. Sonra
Köye gitti dediler bir şeyler ileride yapar bahçede falan bir şey yapacağım olacak herhalde.
Şu an açıyoruz. Evet. Buradan e, yeşil kablonun koptuğunu gördüm şu an. Aynen birbirinin teması var. Şu an burada bir temas, yani burada bir ark varmış. Neden ark olur buralarda? Onu da söyleyeyim. Bunu, bunun yerine, yenisini almaktansa bunu e, güzelce e, tamir eder. Şu başlığı da değişiyor onların. Tamam, şöyle odaklasın. Şunların şu ışığı açayım. Şunların e, şu başlığı da arkadaşlar değişiyor. Şöyle fener biz kapatalım. Şunların o başlığı da değiştiğinde e, onlardan da alabiliriz. Şu anlık yani ne kadar idare eder bilmiyoruz. Şöyle şöyle kamerayı şöyle koyalım. Heh, tamam. Ne kadar e, bizi idare eder e, bilmiyoruz. Şimdi evet. Evet arkadaşlar. E, bazıların şu an bakırlar çıkmış.
Sahibi diyor ki nerede kaldın diyor. Uykuda kaldım, uykuda kaldım diyor.
Sen o zaman istersen banyo yap, ben kahvaltıyı hazırlayayım.
Evet. Şimdi bu neden böyle eriyip kopar? E, onu da söyleyeyim. Biz, bak buraya dolaşıyor ya. Bak. Şu an burada bayağı büyük bir ark var. Bak şurada bayağı bir ark var. Şimdi bu başlığı tamir edeceğiz.
Pantolon ya.
Evet, şöyle kopardık. Evet. Kablosu da çok dandikmiş lan. Bu orijinal şarj aleti başlığı değil. Bunu biraz daha soyacağız. Şimdi şu kablo kısmı soyalım. Şunun bir maket bıçağı alayım. Evet, şu an açıyorum. Amına. Kablo zaten yaralıymış amına koy. Şunu bir şey söyleyeyim arkadaşlar. E, şu dandik şarj aletleriniz var ya. He. Onları atmayın. Bakın benim yaptığım gibi e, tamir edebiliyorsunuz. Bunu videonun sonunda söyleyeceğim. Kablolar çatlıyor amına koyayım ya. Bir tane kabloyu arkadaşlar ne yapacağız? Şöyle. Evet. Şu an şöyle açtık. Şöyle kenarlarını bazılarını elektrik bandıyla sarayım.
Tamam, ben gideyim şu mutfağa. Ne? Kuyumcuya da ayırdım. Ekmek parası kaldı zaten.
Acılara yeri yer koyarım. Adı da biraz fayda saplıyorum.
Böyle böyle.
Bahçeden biberimi topluyorum. Sen acı yemiyorsun ya Alfa. Bir dakika. Şimdi dostlar. Evet, şöyle sabitleyelim kameramızı. Şimdi.
Şimdi arkadaşlar burada renkleri bak. Şöyle açayım ışığını kameramızın. Buradaki renkleri buna ters girerseniz sigortaya attırırsınız. Cihazınızı bozarsınız. Buradaki renkleri rengine göre bağlıyoruz. Mesela pembeyi pembeyle yapacağız şimdi. Arkadaşlar pembeyi pembeyle yapacağız.
Anca böyle kola içeriz.
Şu an pembeyi pembeyle yaptık bunları. Kapatmadan lehim yapacağız. Ha, yaptığımız kabloyu hemen ek yapacağız. Evet, tamam mı? Ha, görünüyor.
Aşkım senin yanında balıklar olmayacak bize.
Anladım. Böyle lehim yaptıktan sonra bunu tablette deneyeceğiz bizim.
Sana.
Bakalım e, tablet mi bozulacak yoksa yaptığımız iş mi olacak bakacağız. Denemeden e, göremeyiz, öğrenemeyiz. Deneyeceğiz, bakacağız. Bu şekilde vurduk. Şimdicik şu an bunları da geri yapıyoruz. Sonra şuradan büküyorum. Tamam. Lehim yapma gereği duymadım. Hemen bant. Ha. Koparacağım. Ah. Burada hazırda varmış. Normal şartlarda bunlara e, makaron koyarız da. Elimde makaron yok. Buna göre böyle kırmızı kırmızı renk tabi makaron alırım Galatasaray yaparım. O makaronla bunu ek yaparım. Şu anda güzel bir ek oldu. Beyazla beyaz yapalım. Ne çok ince amına koyayım ya. Evet.
Şöyle üzerine bir kere daha kıvırıyorum. Bunu ters çevirip bir daha kıvırıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle güzelce de sardık ve bu iş bitmiştir. Deneyelim. Ha, burada ne yaptık? Ee, aynı kabloları birbirine e, yine ek yaptık arkadaşlar. Hadi bakalım deneyelim. Evet, takıyoruz. Aklıma ne geldi biliyor musunuz? Hani bir tane çocuk var ya, e, günde beş kere şarjım takılı. Amına kodum ne oldu diye. O geldi. Evet arkadaşlar. Şu an yaptık. Şu an enerjiyi kestim. Evet, şarj kablomuz tekrar görevini yapıyor arkadaşlar. Aynı kablo. Hiçbir değişiklik yapmadık. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız. Sosyal medyalarda paylaşmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.